Herkese merhaba arkadaşlar. Bu yanımda Böcük Ağa, Maviş ve Buse Duygu var. Onlarla birlikte arkadaşlar Evade oynuyoruz yine. Ve arkadaşlar bugün bir güncelleme gelmiş galiba. Bugün de olabilir, dün de olabilir. Olağan dışı şeyler diyor arkadaşlar. Yeni bir şeyler mi oldu acaba ya? Gençler ne diyorsunuz? Ha?
Allah Allah. Ne gelmiş ki ya? Benim haberim yok.
Kanka bilmiyorum da Evade değişmiş yani. Zorlaşmış mı? Daha zaten zordu.
Kanka bana niye fake attın lan? Seni takip ediyordum gittin.
Kanka buralar açıkmış lan. Bende cam var zannediyorum. Ah.
Tabii.
Ah. Aa, gerizekalı yere düştü diyor. <laughs> Has been downed.
<laughs>
<chuckles> Evet.
Çocuğun adı gerizekalıymış arkadaşlar. Yani nickname'i. Güzel nickname, sevdim.
Gerizekalı'nın başkanı.
<laughs> Arkadaşlar hızlanmak istiyorsanız dediğim gibi space space space. Oo, şu space'e var ya ne kadar hızlı gidiyorum. Bakalım arkadaşlar.
Uçuyoruz.
Sağ tuşla bu arada yakınlaştırabiliyormuşuz. Ben bugün fark ettim. Bunu acaba daha önceden var mıydı? <laughs> Bilmiyorum ama.
Ay, yakınlaştırsak ne olacak ki? Bizi yemeyecek mi?
Yani.
Aa, bu ne? Aa, bak yeni bir şey gelmiş arkadaşlar. Bir ekip bizi öldürmeye çalışıyor. Maviş düştü.
Oha!
Aa. Arkadaşlar silahlı bir ekip bizi öldürmeye çalışıyor. Bu sefer farklılaşmış oyun gerçekten. Buse gördün mü?
Gördüm, fena ya. Tam bir askerler bizi vurdu.
Allah Allah.
Biri bana yardım etsin.
Bana da.
Maviş gelemeyiz ki, çok fena sıkıyorlar.
A!
Ah.
Ha!
Allah! Allah!
Aa. Buse gitme.
Gito kaç!
Benim 58 canım kalmış. Buse bak sol alttan canına bakabilirsin.
Gito felaket bir şekilde vuruyor var ya, saklanmış görmedim.
Oba geliyorlar, ne yapacağız arkadaşlar?
Kaçacağız.
Kaçalım, aynen kaçalım. Arkadaşlar çok kişi de kalmadık. Bakayım. Aa, 3 kişi kalmışız Buse.
Bakayım.
Aa, Buse'de niye düştü yazıyor? Düşmüştü, düştün mü sen bir kere?
Ya.
Aa, senin için düştü yazıyor. Yere düşmüş gibi yani.
Yok ya, daha düşmedi mi?
<laughs> Farkındayım, ben de soruyorum işte. Arkadaşlar.
Herkes ölüyor tek tek. Aha bu kız da yaşıyor.
Evet.
Tamam da bu kadar zor değil ki, niye ölüyorlar acaba yani? Ben çok rahat kaçıyorum şu anda.
Bilmem ki, bizim mavişli böcük de ölmüş.
Aa!
Hayır, ölmedim.
Aa.
Aa, gerizekalı şimdi öldü arkadaşlar.
Evet.
Daha demin düşmüştü. Böcük abi burada. Ben Böcük abi oğlum. Böcük abim.
Kanka!
Böcük abim nasılsın? Allah vuruldum Böcük abim. Dur dur. Canım gitmiş.
Ya Kanka ne oldu böyle?
Kanka bilmiyorum, bir yerden geliyorlar ama.
A a!
Allah.
Allah geldiler Böcük abi. Böcük abi çok pis sıkıyorlar. Bak canım gitti bayağı.
Aa!
Kanka nereden sıkıyorlar?
Bilmiyorum kanka. Yani bir anda gelip sıkmaya başlıyorlar. Allah o kim?
Allah!
Tamam başka biriymiş arkadaşlar. Bir an korktum. Uzaklaşmaya çalışacağım biraz daha. Nerede olduklarını bilmiyorum çünkü. Buradan bir gidiş var mı? Şuradan bir gidiş var.
Aa, çok fena sıkıyorlar.
Ay.
Aa, vuruldum.
Buse de düştü. Ah bitti.
A!
Bitti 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 bitti.
Bitti.
Oh be.
Ulan ben vuruldum, bitti mi ya?
Evet.
<laughs> Ben sana dedim ama düşmüşsün sen diye. Bak yani geleceği görmüşüm be.
Hı.
Ha, eninde sonunda düşecektim. Neyi seçelim?
Aa hepsi çok güzel. Silver Mall'u mu seçsek, Mansion'ı mı seçsek? Arkadaşlar tam Silver Mall'u seçelim. Yani gümüş alışveriş merkezi. Mall alışveriş merkezi demek bu arada. Yani onu mal diye okumayın arkadaşlar. Bazılarınızı görüyorum mal diye okuyorsunuz. O mal değil, mall, mall. Bu neymiş?
Mor.
Mall.
Mall, evet. Let's go to the mall.
Yani mor. Yani mor mu?
Ne? Anlamadım.
Yani mor mu?
Hayır, mor değil, mall.
Mol.
Evet.
Tamam. Tamam mol.
<laughs> Bak ya arkadaşlar ya.
<laughs>
Bana bak. Neyse bir şey demeyeceğim.
Oha Gito, bu mol çok gerçekçiymiş la.
Evet.
Değil mi? Sanki bir alışveriş merkezine gelmiş gibi değil miyiz? Maviş ne diyorsun? Hiç konuşmuyorsun dostum.
Ay.
Aa ben şu...
Evet, aynen. Biraz önce öldüm ya, onun acısından konuşmuyorum. Git o.
Gelin kahve ısmarlayayım.
Aa vallahi mı?
Gerçekten mi? Kanka koş.
Aa, bu ne lan? Burada gizli bir yol var. Buralar genelde tuvalete çıkar arkadaşlar ama.
Nerede?
Aha ışıklar söndü.
Aha.
Round başladı. Bir şey geliyor ama ne olduğunu bilmiyorum. Korkuyorum.
O ne ya?
Arkadaşlar galiba bizim kahve yalan oldu.
Aynen.
Buse yakında bir yerde.
Ah! <laughs> Gito.
<laughs> Yakında bir yerde benim olsun.
Seni gördüm korktum valla.
<laughs> Korkma korkma benim de. Bizim şey nerede acaba ya? Maviş bir Böcük abi nerede acaba?
Aa, Beverly Hills yazıyor.
Kanka ben sürünüyorum.
Böyle bir kahveci mi varmış?
Ha, ne güzelmiş ya.
Valla.
Aa. Hadi oturalım da bir şeyler içelim.
Hadi.
Arkadaşlar ben yerlerde sürünüyorum şu anda.
Kanka çayı bıraksanız da bizi kurtarsanız olmuyor mu?
Aa, kanka nasıl kurtaracağız?
A, a!
Kurtaramayız.
Vay be!
<laughs>
Bizim arkadaşlarımız yerlerde.
Kanka yerde de orada adamlar var, durun.
Vay be!
Öyle gidemezsiniz.
Heh. Bana geçmiş olsun.
Dur bir gideyim bakayım. Abi felaket.
Lan ne var orada ya? Konuş konuş diyor. Maviş öldü arkadaşlar.
Dur ben bir gidip bakayım ne varmış.
Aa geçerim zannettim.
Merak ettim.
Şuradan geçeceğiz.
Lan! Aa! Aa! Şey duvardan şeyden geliyor. Giften, miften bir şeyler.
Aa tamam, Squid Game. Oo geliyorlar arkadaşlar. Gördüler beni. Beni gördüler. Buradan gidiş var mı?
Fena fena geliyor.
Buradan gidiş var mı? Yok. Lan kurtardık mı paçayı? Galiba şimdi kurtardık arkadaşlar.
Kurtardın kanka.
Ne oluyor? Biri öldü orada. Şunu kapatayım. Allah! Allah geliyorlar. Allah!
Arkadaşlar. Nerede? Ay.
Kanka kimse yok, devam et.
Bir kaçış noktası bulmam lazım. Buse'yi görüyorum.
Gito gel.
Kızım oradaydılar onlar.
Nasıl buradalardı? Yoklar. Gel benimle.
Bak geliyor. Geliyor solunda.
Lan benimle gel. Gel.
Bende şu an. Squid Game bende. Ha, Squid Game deyip duruyorum ya. Squidward arkadaşlar, Squid Game'de.
<laughs>
Arkadaşlar şu an bende. Bilmiyorum bakayım nereye gideceğiz. Karşıma da bir şey çıkmaz umarım.
Al işte gel diyorum, beni hiç dinlemiyor ki.
Ama niye Squidward beni takip ediyor hep? Arkadaşlar Sünger Bob mu zannediyor? Ne yapıyor? Gerçi o Sünger Bob'u pek sevmez. Arkadaşlar iyi kaçtık bakalım.
Kimse yok kanka, devam.
Diğeri gelirse diye korkuyorum Böcük abi ben. Aha! Sünger Bob geliyor ve ağlayarak geliyor.
Geliyor, kaç.
Hayır, başka bir şey daha geliyor. Allah'ım.
Oo.
Allah'ım. Oo, kaçtık be.
Ay! Gito dayandık sadece ikimiz.
Evet.
Vay be. Buse helal bize.
Bravo ya.
Arkadaşlar. Bu ne lan? Aha, Monopoly mi?
Aa.
Bu ne lan? Monopoly'nin filmi çıkmış.
Lan ben şu filmi biliyorum. Niye deterjan koymuşlar altına?
Aa, <laughs> deterjan diye uyumsuzlar demek o. <laughs> Fasulye mi?
Ha.
Fasulyenin faydaları arkadaşlar. <laughs>
Gito ama baksana. Burada şey yazının üstünde deterjan var.
E tamam, böyle yazılmıyor mu deterjan işte? Bak. Deterjan işte, deterjan koymuşlar. Bak burada diyor ki tertemiz olursunuz.
Mantıklı mı bu?
Tertemiz olursunuz diyor işte.
Hijyenik yani.
Çıkıyorlar.
Evet arkadaşlar, yeni bir turdayız. Bakalım bu sefer kaçabilecek miyiz? Ana ne güzel koltuklar. Vay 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 vay.
Çok güzel kanka, dinleyesim geldi.
Kanka burası çok güzel bir alışveriş merkeziymiş ya. Neredeymiş bu, gidelim ya.
Olur. Nerede acaba? En azından sinemaya gideriz.
Bence şeyde.
Nerede?
Aa, Amerika'da.
Vay be.
Çünkü Beverly Hills falan yazıyor.
Aa, Atatürk heykeli mi bu? Bak.
Nerede?
Aa.
Oo, Atatürk heykeli. Bak her yerde Atatürk var arkadaşlar.
Harbi mi?
Kanka nerede?
Ya benim gözümde Atatürk bu.
Ya.
Sadece Atatürk'ün heykeli yapılır çünkü.
<chuckles>
Bence de.
Doğru söylüyor. Benim gözümde de Atatürk.
Arkadaşlar galiba başladı el.
Gidiyor, korkuyorum.
Başladı mı? Başladı.
Kanka orası açılmıyor. Tahtalamışlar, görmüyor musun?
Aa, tuvalet.
He.
Orası da açılmaz. Altımıza mı edeceğiz?
Tamirat var.
Nereye edeceğiz?
Tamirat var.
Ne oluyor?
Ne oluyor lan?
Bir yana şarkı geldi mi? Lan! Aa! Aa, yine şeyler, yine askerler Buse.
Oha! Kaç!
Arkadaşlar yine askerler geldi. Hayırdır ya?
Arkadaşlar bu asker felaket saklanıyor var ya. Aşırı iyiler ya. Özel harekat bu.
Buse ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Böcük abi dikkat et, sıkıyorlar.
Tamam kanka, saklanıyorum.
Lan.
Maviş yaşıyor mu?
Bir yerden silah sesi geliyor.
Evet.
Abi sıkıyorlar.
Felaket sıkıyorlar, öldüre öldüre bitiremediler mi?
A!
Ne yaptılar?
Böcük abi neredesiniz Maviş? Sen bir şey gördün mü?
Buradayım. Bir şey görmedim biraz önce ama birisi itti beni. Sonra da kimseyi görmedim.
Lan bu askerler nerede? Arkadaşlar
Saklanıyorlar.
Ses geliyor ama.
bir anda çıkacaklar diye korkuyorum. Ya sanki buradan sıkıyorlar. Aha birini vuruyorlar şurada arkadaşlar, bakın. Bak vurdular birini.
Evet, biri öldü.
Buse vuruyorlar, gitme.
Oo! Vallahi felaket.
Aa, gerizekalı da gitti bak, öldü gerizekalı.
Evet, gerizekalı öldü.
Arkadaşlar evet, bu arada gerizekalı olduğu için adını öyle söylüyorum, haberiniz olsun. <laughs> Yanlış anlamayın yani.
Evet. İsmi o.
Aa Buse kaç.
Aa!
Buse kaç çabuk. Kaç durma.
Aa!
Kaç durma. Aa, bu ne? Nereden çıkacağım? Ah. Buradan mı gideceğim? Heh, tamam. Arkadaşlar görmüş olduk. Gerçekten çok fena sıkıyorlar. Hops. Şunu da kapatayım da. Gel gel.
Geldim.
Aa.
Öldüm ya.
Maviş dikkat etmiyorsun ki Maviş. Adamlara kafa atıyorsun kesin yine.
<chuckles> Evet.
Git o şunu çalıştır da gidelim.
Hı hı.
Neyi? Hangisini dostum?
Burada araba var.
<laughs> Bu çalışmaz.
Şunu.
Tofaş bu. Şunu çalıştıralım. Oo.
Tofaş nasıl çalışmıyor ben anlamadım.
Kanka Tofaş'ı bugün artık iPhone'a takas ediyorlar. Ne diyorsun sen?
Vay be.
Harbi mi?
Evet.
iPhone kaç alınıyor bir Tofaş'a?
14 alınıyor galiba.
Oha. Aa!
Kanka!
A!
Hayır!
Sıkıyorlar.
Çık oradan. Ha, Buse'ye geldiler arkadaşlar, inşallah ölmez. Buse öldün mü?
Yok.
Ah.
Yaşıyorum.
Kaç canı kaldı?
Allah'ım yarabbim her yerdeler.
Arkadaşlar hemen benim buradan çıkmam lazım. Oh!
Aa!
Kaçtık be!
Allah'ım çok şükür.
Vallahi da çok şükür.
Nerede oynayalım?
Crossroads.
Bu arada galiba yeni haritalar gelmiş. Fark ettin mi Gito?
Evet ya, hepsi yenilenmiş haritaların neredeyse.
Evet, böyle bir yer yoktu.
Evet gerçekten öyle. Icebreaker var mıydı?
O da yoktu.
Vay be.
Arkadaşlar bu oyun yenileniyor mu? Gerçekten her geçen günde oynayan sayısı artıyor. Çok güzel bir oyun.
Bakalım nasılmış bu?
Evet, yeni haritaya geldik. Maviş'i görüyorum. Maviş.
Oo, kaçma noktaları bayağı var. Baksana ne kadar garip bir yer.
O soba değil mi lan bu? O.
Bu neden böyle bir yer?
Çok gizemli gerçekten arkadaşlar. Bu ne? Yukarıdaki ne?
Teknik oda.
Lan galiba geliyor.
Lan ne oluyor?
Geldiler.
Kaçın arkadaşlar, geliyor.
Anne!
A, kaçacağım.
Aa, arkamda.
Ya kaçacaktım ya.
Arkamdaydı. Kaçtım galiba, bakayım. Arkadaşlar ne kovalıyor onu da bilmiyoruz.
Sünger Bob.
Abi bir şey daha Allah! Arkadaşlar kaçmam lazım. Hadi.
Aa, denize girince ölüyor.
A, Gito.
O zaman denize girme.
Canlandım ben. Oh be yaşasın.
Nasıl canlandın?
Canın azalıyor.
Birisi beni kucağına aldı.
Aa. Bu tarafa değil.
Selam.
Arkamda, arkamda.
O zaman yukarı çık, orada da var.
Nasıl yok? Arkadaşlar.
Ay! Allah cezanı vermesin, korktum.
Bu senin ödü patladı.
Korktu.
Böcük abi yaşıyor musun?
Korktu. Evet.
Helal be Böcük abi. Aa, gerizekalı yine öldü. Yani yere düştü önce. Şimdi birazdan da ölür.
Lütfen elim ayağım felaket titredi biraz önce.
<chuckles>
Arkadaşlar nerede bunlar?
Arkadaşlar kumsaldayız biz.
Birini kaldırmaya çalışacağım ben.
Ve öldük.
Geliyor, kaç oradan.
Allah arkamda. Aa, Maviş gel. Aa, niye alamadım?
Gito kurtar beni.
Evet ya, böcük de orada.
Beni de kurtarın.
Hadi. Ay geliyorlar, çabuk kalkın. Kaçın kaçın, artık zaman yok.
Kaçtım. Ya.
<chuckles>
Büyük ihtimal kaçamadın. <laughs> Böcük abi değil mi?
Kaçamadım. Ayaklarım yukarıda kaldı kanka.
Maviş sen?
Ben hiç olmadım ki. Yani canlanamadım.
A!
Ha, gerizekalı öldü. Arkadaşlar <laughs> ismi yazınca çok komiğime gidiyor, o yüzden okuyorum.
<chuckles>
Kim var burada? Kaldırabileceğim biri var mı?
Allah'ım yarabbim delireceğim.
Bakayım. Mavişle Böcük abi. Hayır ya, geç kalmışım. İkisi de gitti arkadaşlar.
Evet.
Var mı yaşayan?
Yok.
Şurada biri var sanki. Kaldıralım hemen. Kaldırdım. Arkadaşlar kaldırmak zorundayız. Yoksa onlar da bizi kaldırmaz. Bakayım. Ha, şuradan gelirse korkuyorum ortadan. Buse sen neredesin ya?
Ya ben buralardayım, şey yapamıyorum ya.
Sahilde.
Yukarı çıkamıyorum.
Lan bu yeni mi düşmüş?
Ne saçma bir yer ya.
Lan sen ne yap? Öldün mü sen?
Ne saçmasın. Çıksana lan.
Buse ne yapıyorsun?
Çıkamıyor.
Aa, oradaki kişi düştü arkadaşlar. Onlara yardım etmemiz lazım.
Aa, Buse dikkat et Buse, kafa
Aa!
Kaç!
atacaksın.
Çilek kaç.
Kaç!
Ben şunları kaldırayım diye oraya gitmeye çalışıyorum.
Arkadaşlar. Aha. Ay arkadaşlar kaçtık.
Evet.
Vallahi da kaçtık ha.
Ay.
Vay be. Süperiz be. Bir dakika, bu arada değişik kaçma yerleri mi var?
Şu yukarıda ne varmış?
Bakıyorum şöyle. Evet. Yalnız burada karşınızdan gelirse yapacak bir şeyiniz yok arkadaşlar. <laughs> Direkt kafa atarsınız. Oo, çok iyiymiş bu. Arkadaşlar kendi kendine bir yana zıplatıyor. Oo, yaptığım hareketlere bak ya. Dehşetül vahşet. Arkadaşlar başlıyor.
Evet.
Evet, round başladı. Karakter, aa, karakterlerimiz belli oldu, geliyorlar. Ve sanki bana geliyor. Tamam, yok bana gelmiyor arkadaşlar. Oba.
Kanka ne haber?
Böcük abi bizde, Böcük abi.
Kaç kanka.
Kaçıyorum şu an, arkamda galiba.
Bende herhalde.
Aa, bıraktı bıraktı, beni bıraktı.
Hep bende.
Ha.
Beni kurtarsanız.
Arkadaşlar bu ne? Bu ne biçim karakter? Ay.
Tipsiz.
Gerçekten de öyle. Şu yukarı çıkalım. Yukarıdan bakalım. Ah. Bu ne ya? Aa. Arkadaşlar şu an Allah. Çok fena. Gerizekalı yine düştü arkadaşlar. Bize mi geliyor lan bu? Lan bize mi geliyor bu? Aa, bize geliyor arkadaşlar. Bize kafayı taktı. Buse o tarafta dikkat et.
Lan!
Hops. Çok iyiyim be. Şuradan nereye çıkıyormuşuz bakayım. Hops.
Hayır ya.
Maviş de düştü arkadaşlar. Hayır, oraya çıkmak istiyorum.
Nerede düştü Maviş ya?
Aa, çıkamadım ya.
Allah geliyor.
Ben de öldüm.
Kaldırabileceğim kim var?
Maviş neredesin Maviş?
Evet, bana geliyor.
Birisi kucağına aldı beni.
Buse kaç, Buse kaç. Hemen arkamda arkadaşlar büyük ihtimalle. Evet. Oh. Aa, tamam, bıraktı peşime.
Hah, hah, hah.
Arkadaşlar hiç öldüremiyorlar beni ya.
Ya.
Ben çok mu iyiyim, neyim?
Evet kanka.
Hava atmak gibi de olmasın. Çok mu iyiyim ya arkadaşlar? Hops. Şurada bir tanesi. Aa, Buse'yi takip ediyor. Buse düşebilir.
Aa! Aa!
Düştü Buse arkadaşlar. Kaldırmaya gideceğim.
Çilek.
Oğlum aynı yerde düşmüşüz. Maviş arıyorum bir saattir.
<chuckles>
Oba arkadaşlar bende bu. Niye bende ki?
Şu an arkanda. Kaç!
Aa, Buse neredesin?
Sahil.
Arkadaşlar sahil mi? Ya bu niye burada? Aa, vurdu vurdu.
O!
Arkadaşlar acımadı. Acımasız vurdu hem de.
Son anda.
Vay be. Tüh be, Buse'yi de kaldıramadık be arkadaşlar.
Nane yedik ya. Hep beraber nane yedik.
<laughs> Bir turda nane yiyelim ya, bir şey olmaz.
Evet.
Kaç turdur yalnız var ya, bayağı iyi kaçtık. Aha öldüm.
Evet ya, gerçekten öyle. Vay be, 2.37 dayanmışım arkadaşlar. 23 saniye daha dayansam bitiyormuş zaten. Evet arkadaşlar, geldik videonun sonuna. Bugün yanımızda Böcük abi, Buse Duygu ve Maviş vardı. Hepsine çok teşekkür ederim geldikleri için. Sizler de arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen bu videomuza bol bol like atmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın, bay bay.
Bay bay.
Baybay.
Hoşça kalın.